Fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Ve evet arkadaşlar, double sahaya atış arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu videoda arkadaşlar bu iki Louis tarafından kullanılan arkadaşlar Bloody Longinus ve Nightmare Luinor arkadaşlar kapıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kanaldakilerin hepsi herkes bildiği gibi arkadaşlar Bloody Luinor en sevmediğim arkadaşlar Beyblade ve gerçekten de arkadaşlar hiç işe yaramıyor arkadaşlar. Çok hafif arkadaşlar, çünkü arkadaşlar mesela Takara Tomy alsaydım arkadaşlar en azından arkadaşlar şey olabilirdi arkadaşlar, yani daha ağır olup da staminası olabilirdi arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu Hasbro olduğu için arkadaşlar demirden yapılı değil arkadaşlar bunun üstü. Ve evet arkadaşlar, o yüzden Nightmare Luinor bundan iki kat daha ağır arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, ona göre arkadaşlar herkes biliyor ki Nightmare Luinor 1000 kat daha iyi arkadaşlar ama yine de arkadaşlar bu videoyu çekme sebebi buldum arkadaşlar. Çünkü niye mi arkadaşlar? Video fikrim yok arkadaşlar. Video fikriniz varsa yorumlara yazın çünkü çok gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve önceki videoları da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü önceki videolar acayip eğlendim arkadaşlar şey çekerken. Evet, hemen kapışmanıza 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şu Bloody Longinus'u atmak niyeyse arkadaşlar çok zor. Ve evet arkadaşlar, ilk kapışma bitti bile arkadaşlar. Çok hızlı bitti arkadaşlar. Nightmare Luinor direkt yok etti arkadaşlar Bloody Longinus'u. Aslında arkadaşlar Nightmare Luinor'u yok etmedi de arkadaşlar Bloody Longinus kendisini yok etti bence arkadaşlar. Öyle diyebiliriz arkadaşlar çünkü Bloody Luinor arkadaşlar iğrenç. <laughs> Hasbro yapılan arkadaşlar çok kötü arkadaşlar. Lütfen almayın arkadaşlar. Alacaksanız Takara Tomy'un arkadaşlar. Hasbro'su arkadaşlar acayip kötü arkadaşlar. Staminası bitiyor direkt arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, hemen durdu. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Bu böyle Beyblade mi olur arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Evet arkadaşlar, Nightmare Luinor şu an 2-0'lı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video 10'a kadar olacak arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Nightmare Luinor yani kazanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu arada ben Gates Fafnir ya da Wizard Fafnir alacağım arkadaşlar. Hangi Beyblade almam için yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre alacağım. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, güçlü bir çarpışma ilk baştan. Evet arkadaşlar, şu an Bloody Longinus arka arkaya saldırıyor ama arkadaşlar saldırıları çok zayıf olduğu için arkadaşlar Bloody Longinus parçalandı arkadaşlar. Nightmare Luinor tabii ki de arkadaşlar kazandı arkadaşlar bu kapışmayı. Gerçekten de arkadaşlar en azından parçalama gördük arkadaşlar. Ben aslında parçalama görmeyi beklemiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar belki ben arkadaşlar Bloody Longinus'a daha iyi bir performans ucu taksam arkadaşlar olur mu? Belki arkadaşlar yani Spiral falan taksam olur mu arkadaşlar? Çünkü çok zayıf Beyblade arkadaşlar. 3 2 1 hadi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, çarpışmalar oluyor. Aslında bayağı saldırıyor da arkadaşlar. Saldırıları hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Çünkü saldıracak yeri yok arkadaşlar. Yani full plastik bir Beyblade arkadaşlar. Az kalsın parçalanıyor arkadaşlar Bloody Luinor ve arkadaşlar Nightmare Luinor hiç parçalanmaya yaklaşmadı arkadaşlar. Bir tık bile olmadı arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, şu an skor 4-0 arkadaşlar. 3, 2, 1 haydi fırlat.
3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar her Bloody Longinus'u attığımda arkadaşlar parmaklarıma çarpıyor arkadaşlar. Şuradaki ejderhalar mı ne işte arkadaşlar. Onlar hep parmaklarıma çarpıyor arkadaşlar ve kazanan Nightmare Winner oldu arkadaşlar. Ve evet, hiç parçalanması hiç kıpırdamadı arkadaşlar ikisinde de. Ve evet arkadaşlar, bu şu an 5-0 arkadaşlar skor. Bu video çok hızlı bitecek arkadaşlar. Ya Nightmare Winner resmen yok ediyor arkadaşlar Bloody Longinus'u. Hani arkadaşlar Cho-Z daha iyiydi arkadaşlar. Nightmare Winner çok çok bin kat daha iyi arkadaşlar. <laughs> Yani 3, 2, 1 haydi fırlat. Bu arada arkadaşlar World Spriggan bir ay sonra arkadaşlar geliyor. Heyecanlıyım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Bloody She's arkadaşlar World Winner değil. Ne diyorum ben ya? <laughs> Evet arkadaşlar, Ultimate Spriggan'ı görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalda. Bu Beyblade arkadaşlar şu an çıkmadı arkadaşlar. Yani hiç kimse de yok arkadaşlar benim dışımda. O yüzden arkadaşlar önceki videolara gidin ve onları görün arkadaşlar. Çünkü Ultimate Spriggan gerçekten de arkadaşlar her Beyblade'i yok edebiliyor arkadaşlar. Nightmare Winner bile yendi arkadaşlar. Yani o dereceyi. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, Bloody Longinus'u çok atmak acayip zor arkadaşlar ya. Ve evet arkadaşlar, parçalayarak yenme yine. Vay canına arkadaşlar, çok şaşırdık. Evet arkadaşlar, belki arkadaşlar siz bu videoyu rahatlatıcı video olarak da görebilirsiniz arkadaşlar yani. Eğer arkadaşlar Beyblade'in parçalanmasını arka arkaya görmek istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar yani. Hemen arkadaşlar direkt parçalanarak yenme ve parçalayarak yenme. Başka hiçbir şey olmuyor ki arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben Bloody Longinus'u takamıyorum. Evet arkadaşlar, Bloody Longinus'u takmaya uzun zaman çalışmaktan sonra arkadaşlar geri geldik arkadaşlar. 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Ve evet arkadaşlar, double sahaya atış arkadaşlar. Sağdan dışarıya çıkma atış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en azından sonunda bir yani arkadaşlar Nightmare Winner kazanmadı da arkadaşlar <laughs> beraber oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nightmare Winner bir tık oldu. Vay canına arkadaşlar. Bloody Longinus sen gayet iyi iş çıkarıyorsun kesinlikle arkadaşlar. Mükemmel iş çıkarıyor arkadaşlar şu an Bloody Longinus. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, belki son kapışmaları için onun şey arkadaşlar turbo modunu kullanalım arkadaşlar. Hani böyle uzun oluyor arkadaşlar. Belki böyle staminası daha hızlı biter. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu an arkadaşlar Bloody Longinus şey arkadaşlar turbo modunda 3, 2, 1 haydi fırlat. 3, 2, 1 haydi fırlat. Evet arkadaşlar, şu an turbo modunda olduğu için arkadaşlar daha fazla çarpışmaya çalışacak da arkadaşlar. Acayip kötü staminası ve balansı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Nightmare Winner'dan 1000 kat daha uzun arkadaşlar aslında, baksanıza. Şu an arkadaşlar yani Nightmare Winner bildiğiniz arkadaşlar demirine çarpıp duruyor arkadaşlar. Ki Nightmare Winner bu iyi değil yani arkadaşlar yani. Belki arkadaşlar Bloody Longinus bu modda kazanabilir arkadaşlar ama yani şu an kaybettiğine göre biraz zor arkadaşlar. 3, 2, 1 haydi fırlat. Şu arkadaşlar skor 8-0 arkadaşlar bildiğim kadarıyla.
Evet arkadaşlar, bakalım Bloody Longinus belki arkadaşlar 10 kere arka arkaya kazanabilir. Kim bilir arkadaşlar, her şey olabilir bu Beyblade'le. Evet arkadaşlar, şu an uzun modunda. Ve evet arkadaşlar, staminası acayip hızlı bitti arkadaşlar bunun. Ve evet, kazanan Nightmare Luinor yine. Evet arkadaşlar, bu Beyblade Nightmare Luinor sadece Ultimate Spriggan'a karşı kaybetti arkadaşlar. Ve o videoyu görmek için gidin arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Wizard Fafnir'ı da görmek için o videolara gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve evet, görüşe göre Nightmare Luinor şu an 9-0 kazanıyor arkadaşlar. Sanırım herkes biliyor hangi Beyblade'in kazanacağını arkadaşlar. Arkadaşlar normal moduna koydum arkadaşlar yine Bloody Longinus'u. Çünkü arkadaşlar sanırım daha iyi bu mod. 3 gibi hadi fırlat, 3 gibi hadi fırlat. Evet arkadaşlar, iki kişi de son sağda. Bloody Longinus saldırıyor saldırıyor ama arkadaşlar ne pahasına olsun arkadaşlar kaybedecek. Biliyor musunuz arkadaşlar, ben aslında Bloody Longinus'u belki arkadaşlar eğer performans ucunu değiştirirsek arkadaşlar, Volt Shake'in performans ucu arkadaşlar belki onu daha iyi yapabilir mi arkadaşlar, ne diyorsunuz? Belki arkadaşlar ult, yani arkadaşlar reboot, Ultimate Reboot değil de arkadaşlar reboot kullanırsak kazanabilir arkadaşlar, ne dersiniz, deneyelim mi? 3, 2, 1, haydi fırlat. 3, 2, 1, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda Bloody Longinus'un biraz daha staminası var. Ve evet arkadaşlar, kazanabilirim arkadaşlar. Sanırım Nightmare Luinor kazanmış olabilir arkadaşlar. Çok az, çok az farklı arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu sırf şey arkadaşlar video atmak amacıyla arkadaşlar çektim. Çünkü arkadaşlar video fikrim hiç kalmadı arkadaşlar. Aslında ben çünkü arkadaşlar bugün 3 video çektiğim için arkadaşlar o yüzden video fikri gelmedi arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarın falan yine video çekeceğimde arkadaşlar aklıma gelir fikir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu iki Beyblade'i arkadaşlar kapıştırdık bugün. Ve evet, önceki videoları arkadaşlar izleyin çünkü arkadaşlar önceki iki video acayip iyi çektim arkadaşlar. Onları ben acayip eğlendim arkadaşlar çekerken ve evet, abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.